Yazar Sevda Türküsev'in bu görüşlerine katılıyor musunuz?
Erkeklere de hayret ediyorum. Bakın eskiden erkekler hiç önemli değil. Adam caminin yolunu bilmez. Hayatında alnını secdeye koymamış kardeşim. Adamın bir kriteri vardı. Karısını kıskanırdı ya. Şimdi erkekler karıları yanında yarı çıplak, bazıları neredeyse çıplak. Millete o karıyla hava atıyor. Erkeğin DNA'sı da gitti. Yani bunun inanmamakla, inanmakla alakası yok ya, ben insanım. Şimdi ben bir kadınım. Bana diyorlar ki niye sen işte dekolte giyinmiyorsun? Ya bu beden benim, bu vücut benim. İstediğim kadarını açarım. Arkadaş sana ne? Ama açan da ben bir lokantada ya da halka açık bir yerde yarı çıplak, neredeyse iç çamaşırını bir kadının görmek istemiyor. Bu bir özgürlük değil, bu bir saygısızlık, sorumsuzluktur. Ya da toplu taşıma aracında dudak dudağa öpüşeni, arkadaşım ben niye öpeyim? Git, yerin mi yok? O kadar mı başına vurdu? O zaman metroya binme. Binme, iptal et.